Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane Mortal Kombat videosuyla beraber karşınızdayım. İlk defa Mortal Kombat videosu çekiyorum. Bugün yükledim daha. PlayStation'dan oynuyordum. Şimdi sizlerle birlikte Mortal Kombat'ta maç atacağız. Gayet güzel bir tane oyun. Tavsiye ederim. Tavsiye ederim yüklemenizi. Benim burcum akrep olduğu için hep akreple oynuyorum. En çok. Öbür gün seçiyorum. Evet. Yes. Böyle devam edeceğiz. Canım gitmedi. Gel bakayım. Yes. Evet. Arkadaşlar, şu çarpı işaretleri o karakterleri kullanamıyor. Sadece bu karakteri kullanabiliyor şu anda. Bu karakteri de alırsam bir daha oynayamayacak. Ben kazanacağım. Evet, ben kazandım. Yüklemenizi tavsiye ederim. Adı Mortal Kombat. Mortal yazın, Kombat yazın. Birleşik de olur. Ayırarak da yazabilirsiniz. Alıyoruz bunu. Başka çaremiz yok. Parasız. Bu ne? Ne oldu? Bir şey olmadı. Evet. Bu adamda bu var. Bu fena şey yapıyor, oynuyor. Ve şu Trooper. Trooper da kötü oynuyor. Zaten göreceksiniz başlayınca. Çok fena oynuyor bunlar.
Evet. Başladık. Yeni arka planda oynamaya başladık. Akrep vs akrep diyecektim. Adamda akrep yoktu. Arkadaşlar ben şunu seçiyorum hemen. Hoppala. Oha dur. Sen kime sıkıyordun? Al bakayım. Senin şeyini. Bak şuna gıcık oluyorum ya. Ya akrepi öldürdün mü? Hayır. Akrep mi oynuyorum? Ya. Kötü yapacağım ha. Bak şu çok kötü oynuyor dedim. Ha? Ha? Çok kötü. Ya yenildim. Tek bu kaldı çünkü. Uf. Ah be. Adam güzel oynadı. Ay gülüşe bak. En nefret ettiğim gülüş. Ya adamda yine bu var ya. Bir dakika bekle. Bekle ben şeyi değiştireceğim. Bekledim. Bekledim. Buraya basacağım. Hayır bu paralı. Bura değil. Buradan da çıkıyorum. Bura mıydı? Burada değil. O zaman burası. Burada değil. Burada değil. Neresi acaba inbox'ta değil. Heh işte.
Tamam. Şimdi hazırım. Arkadaşlar, bu son maçım olacak. Şunu merak ettim ben çok. Uf. Oo, çok güzelmiş. Uf. İstediğim kadar vurabilirim. Sonra üstte durdurma var oyuna. Ya. Gel buraya. Evet. Wow. 95 hasar. Ha. Hep şey değişti. Uf. Ya. Aa, tek bu kaldı. Yine yenildim arkadaşlar. Evet, yenildim. Neyse. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Bildirimleri açarsanız attığım videodan haberdar olup ilk beğeniyi, ilk bildirimi açabilirsiniz. İlk beğeniyi siz atabilirsiniz. İlk bildirimi siz açabilirsiniz. İlk abone siz olabilirsiniz. İlk yorumu siz yapabilirsiniz.
Görüşürüz. Oyunun adı Mortal Kombat. Tavsiye ederim.